Müslüman olarak biz dünyanın neresinde bir insan topluluğu yaşıyorsa oraya dinimizi götüreceğiz diyoruz ama evimiz, evimizde yavrumuz gitmiş, ateş bacayı sarmış, bizim ev cayır cayır yanıyor. Kardeşim, emmimin oğlu, dayımın oğlu, hısım, akraba, mahalle küfür ateşinde cayır cayır yanıyor. Niye Bediüzzaman gibi büyük veliler bu asır imanı kurtarma asrı diyorlar? Çünkü ölen Müslüman olarak öldüğünü zannediyor, dini, şeriatı inkar eden, küçük gören bir gavur olarak ölüyor. Haberi bile yok. Söylüyorsun, sen kendine bak, gerici yobaz herif diyor. Merhamet ediyor. Aynen Peygamberimiz de öyle buyurdu. Eteğinden tutup çekiyorum. Adam cehenneme düşmesin, o bana kızıyor diyor. Sen imanını kurtarmak için diyorsun ki bak bu, bu, bu küfür olur. Bazen yazılarımızda da altına yorum yazıyor. Papaz mısın sen? Müslümanlara kafir ol diye aforoz etmeye ne hakkın var senin? Ya benim hakkım, <laughs> aforoz hakkım yok. Ama Allah, cümlenin başında dedik, İmanın sahih olması için üç tane şart vardı değil mi? İnkar etmeyecek, alay edip hakaret etmeyecek. Ölüm yaklaştı, son anda da iman etmiş olmayacak. Buyur. Adamın adı Müslüman ama bu kahrolsun şeriat diye yürüyen ya da dinci, gerici, yobaz diye Müslümanları beğenmeyen, ömrü boyu irtica aramakla meşgul İslam düşmanı, İslam'ın adını irtica koymuş, onunla mücadele eden adam. Şahıs ismi vermiyoruz bak. Genel bir yafta veriyoruz. Bu adam Müslüman mıdır? Ahmet Mehmet demiyoruz. Onun için mesul değiliz. Rahat konuşuyoruz. Nasıl oluyor bu? Sen şu Kur'an-ı Kerim'in içindeki ayetlerin yarısını atacaksın. Hayattan okutulmasına karşı, öğretilmesine karşı, yaşanmasına karşı, anlatılmasına karşı çıkacaksın. Bunun yerine Avrupa'dan batılı getirip koyacaksın ve sahipleneceksin. Sonra da kendine Müslüman diyeceksin. Allah öyle demiyor. Seni mi dinleyeceğiz, Allah'ı mı dinleyeceğiz? Çok şey var bu konuda anlatılacak. Zaman yok. Bir tanesini anlatayım. Bak sayfanın altından bak. En alttaki sayfaya arkadaşlar. Aynı sure. Bak biz daha Maide'ye gidecektik. Gitti. Uçtu gitti. Gidemeyiz bunlar. Aynı sayfanın altında ne gördük? Son ayet. Fela ve Rabbike diye başlıyor değil mi? Kaçıncı ayet? altmış beşinci ayet. Okuyalım. Fela, hayır hayır. Lafa bak. Allah böyle başlıyor. Hayır.
Bu ne müthiş bir dikkat çekiştir. Söylenecek söze nasıl bir dikkat çekiş ve önem veriştir. Hayır ve yemin ederim ki diyor Allah. Vav yemin harfidir. Vallahi billahi tallahi var ya. Rab, Rab üstüne yemin ederim. Ke hem de senin gibi bir peygamberin Rabbisinin üstüne yemin ederim. Allah. Sen sıradan bir insan olarak kolay kolay yemin etmezsin. Yemin ederim dediğin zaman ortada ciddi bir mesele var demek. Şimdi Allah yemin ediyor. Hayır diyerek başlayarak. Sonra kendi adına Rab diye koyuyor. Sonra Hazreti Muhammed'i de ekliyor. Senin Rabbin olan Allah adına yemin ederim ki diyor. O zaman sen bütün zerrelerin göz ve kulak olarak dikkat kesilip dinleyeceksin. Bir şey söylüyor Allah. Ne diyecekse çok önemlidir. Ne diyor arkasından da? La yu'minun. Mümin olamaz onlar. Mümin olamazlarsa ne olurlar? Müminin zıttı ne? Kafir olurlar. La yu'minun. Mümin olamazlar. Hatta ta ki ne zamana kadar? Hatta ta ki yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum, aralarındaki çıkan karmaşık anlaşmaz işlerde sana gelip seni hakem tutmadıkça. Sana gelecekler ve senin hükmünü, yani dinin, şeriatın hükmünü kabul edecekler. Yetmez. Daha, dahası var, daha. Sümme sonra la yecidu fi enfusihim, içlerinde asla bulmayacaklar haracen bir sıkıntı. Mimma kadayte, verdiğin hükümden dolayı. Yani sen aleyhlerine dahi hüküm versen, tarla, takım, para, neyse yani, aleyhine bile olsa adam hem bir, sana gelecek, iki, verdiğin hükme içi sıkıntı duymadan razı olacak. Yetmez, dahası var. Ve yüsellimu teslima, büsbütün o senin verdiğin hükme teslim olacak. Atalarımız, gözlerini seveyim, canlarını seveyim onların. Ne güzel bir atasözü çıkartmışlar bu ayetten. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Birisi de kalkmış dangalak, kanunun kestiği parmak acımaz diyor. Hadi orada. Şeriatın kestiği parmak acımaz. O Allah'ın şeriatıdır. Nasıl acımaz ya? Ya şu sen şu parmağı kesmişsin. Kesilmiş parmak, kemik kırıldı mı? Deri et kesildi mi? Damardan kan zorlu, zonkluyor mu? Nasıl acımaz? Acımaz gibi rahat kabul edeceksin demek. Acır, acımaz sayacak, öyle kabul edeceksin.
Bu olayın inmesine sebep olan olayı anlatayım. Hazreti Zübeyir, Peygamberimizin halazadeleri. Ensarlı bir Müslüman, Ensari bir Müslüman, Medineli bir Müslümanla bahçe sulamada anlaşmazlığa düştüler. Gittiler Peygamberimiz. Yapılacak iş buydu değil mi? Birinci adım doğrudur. Bak yukarıdaki adım birinci adımda yanlış yapmıştık. Ya, Yahudi mahkemesine gidecekti. Bu Müslüman mahkemesine gittiler. Sonra Peygamberimiz ikisini dinledi. Baktı ki suyun gözüne akrabası halazadesi Zübeyir'in bahçesi daha yakın. Birinci derecede o sudan kullanma hakkı var. Sonra ikinci derecede o geliyor. Peygamberimiz döndü. Zübeyir'e dedi ki öncelikle sulama senin hakkındır. Ancak hurma sulama bizim buradaki sulamalara benzemezmiş. Kitaptan okuduğumuza göre ağaç büyük olduğu için biraz dibi göllenirmiş su böyle. Fakat komşunun da malı ihtiyacı olduğu için bu kadar çok göllenmesini bekleme, hakkından fedakarlık yap, erken bırak suyu demiş. Ensarlı dönüyor Peygamberimize. Akraban olduğu için mi onun lehine fetva verdin ya Resulallah? Dikkat! Bu sahabe Bedir Savaşı'na katıldığı için Allah Bedir Savaşı'na katılanlara özel muamele yapıyor. Peygamberimiz de karşısında onun kalbindeki imanını biiznillah biliyor ve ona kafir demiyor. Ama o sahabe efendimize biz de kafir demiyoruz. Fakat dikkat! Bunu kim yaparsa dinden çıkar. Döndü Peygamberimiz Zübeyir'e, kızdı tabi. Torpil yaptın diyor Peygamberimize ya. Ya Zübeyir, bahçeni sula, hakkıyla sula. İşi bittikten sonra ver diyor. Önceki müsamahasını da kaldırıyor. Bu hikayenin devamı da var. Fakat zaman yok. Gideceksin şeriata ve razı olacaksın. İçinde bir sıkıntı duymadan kabulleneceksin. Şeriatın kestiği parmak acımayacak.